iki bin on dokuzun sonlarında Dünya Sağlık Örgütü'ne yeni bir vaka bildirildi. Wuhan'da bir balık pazarında ortaya çıkan bu yeni virüs hakkında çok az şey biliniyordu.
今天，湖北武汉市卫健委通报不明原因的病毒性肺炎最新情况，目前已完成病原核酸检验，初步诊断有新型。
Ortaya çıkışından itibaren bilim insanları virüsü tanımlamak için zamanla yarıştı. Yeni virüsün genlerinin dizilimiyle SARS virüsünün gen diziliminin yüzde yetmiş beş oranında benzerlik gösterdiği anlaşıldı. Bu da yeni virüsün de koronavirüs ailesinden geldiğini gösteriyordu.
Efendim, bir yılı aşkın bir süredir virüsle mücadele ediyoruz. Bununla birlikte artık ülkemizde mutasyonlu virüs görülmeye başlandı. Mutasyonlu virüsten ve mutasyonlu virüse karşı nasıl dikkat etmemiz gerektiğinden bahseder misiniz?
iki bin yirmi yılın geçen senenin on bir Mart'ta biliyorsunuz Türkiye'de ilk vaka e, çıktı. E, Türkiye'de çıkar çıkmaz ateş düştüğü yeri yakar ilkesiyle biz de e, kendi vatandaşımızı ve kendimizi korumak için çeşitli tedbirler aldık. Oysa e, iki bin on dokuz yılında çıkmıştı Wuhan'da e, ve o günden bu o günde bugüne, yani iki bin on dokuzun aralığından şu güne kadar e, tüm dünya e, müthiş bir şekilde bu virüsü çözebilmek için uğraşıyor. E, aşılar üretiliyorlar. Faz bir, faz iki, faz üç deneyleri yapıyorlar. İşte e, pis, psikolojiyle uğraşıyorlar, nörolojiyle uğraşıyorlar, kadın hastalıklarıyla uğraşıyorlar. Covid nerelere etki ettiğini gö- araştırıyorlar. Beyine bakıyorlar, karaciğere bakıyorlar, böbreklere bakıyorlar, akciğere bakıyorlar. Ve müthiş bir, bir şekilde bir bilimsel e, çalışma furyası oldu. Biz yetişemiyoruz buradan. E, e, her gün bir çalışma çıkıyor.
Belirtileri herhangi bir grip ya da üst solunum yolu enfeksiyonuna çok benziyor. İlk belirtisi yüksek ateş. Kuru öksürük ve yaklaşık bir hafta sonra da nefes darlığına yol açıyor. Bu durumda bazı hastaların hastanede tedavi altına alınması gerekiyor. Virüsün bulaşıp bulaşmadığının tespit edilmesi için örnek alınması ve alınan örneklerle kan üzerinde laboratuvarda çeşitli testlerin yapılması gerekiyor.
E, ama hala ilk mutasyonlu olmayan virüsün ne yaptığı da tam olarak çözülemedi. Şimdi öyle bir şey oldu ki mutasyonlu virü-, virüsün ne yapacağı soruluyor. Biz öbürünü çözemedik ki buna bir geçelim diye düşünüyoruz. E, tek derdimiz şu, e, tıp bunu çözecektir. İnsan, insanlık bunu çözecektir. Ve gelecek, e, zamanlar güzel olacaktır. Güneşli günler olacaktır ama e, biz onlar çözene kadar aşılanmamız gerekiyor. Mesafeli davranmamız lazım, maske takmamız lazım ve el hijyenine dikkat etmemiz lazım. Mutasyonlu virüsün ilk verileri şu şekilde, e, hala mortalite yani ölüm oranları sabit. E, hafif veya orta derece oranlar sabit. E, ileride değişecek mi onu bilmiyoruz. Gözlemliyoruz çünkü. E, o yüzden üç dikkat ediyorsak beş dikkat edelim. Ee, ve aşılarımızı mutlaka yaptıralım. Ee, kalabalık yerlere gitmeyelim. Kendimizi ve daha fazla da etrafımızı koruyalım diye bitirelim.
Elleri sabun ve suyla ya da alkol bazlı ıslak mendille temizlemeli. Öksürürken ya da hapşururken ağız ve burnu mendille ya da kolla kapamalı. Grip belirtileri gösterenlerle yakın temas kurmamaya çalışılmalı.